Yaklaşık 40 dönümlük yere pamuk ekmiş bulunmaktayım. Borcum var nedeniyle su verilmemektedir. Su vermediler daha doğrusu. Daha doğrusu su vermek istemiyorlar. Borcum var diyorlar, su vermediler. Yaklaşık 40 dönüm yer, zararım yaklaşık 400-500 milyar olur. Kaymakamlığa, ilçe tarım müdürlüğüne, devlet su işlerine hepsine de başvurdum. Bir cevap, bir geri dönen olmadı. Şimdiye kadar geri dönen olmadı yani.
Peki sizden başkalarına su veriliyor mu?
Sadece bana
Size verilmiyor.
verilmiyor yani. Şu anda yani köylülerin hepsi şikayetçi. Tek ben değilim. Gelip sorabilirler de köylüye. Her sene aynı problem. Her yıl aynı problem.
Peki siz su parasını ödüyor musunuz?
Ödedim, her yerde ödüyorum.
Her yıl ödüyorsunuz. Ne cevap?
Her yıl ödediğim halde fatura falan kesilmiyor. Hiçbir zaman da kesilmedi. Fatura verilmedi. Yani benim şimdi şuraya suyun gözünde su verilmiyor. Aşağı tarafta 5 kilometre aşağısına kaçak su veriliyor. Su satılıyor. Hiçbir şekilde de fatura verilmiyor. Hiç kimseye de verilmiyor. Şimdi kooperatifin iddia ettiği şu. Para vermedi diyorlar. Ben şimdiye kadar para verdim ama bana fatura verilmedi. Bu verdiğimiz bütün paralar nereye gidiyor, ne yapılıyor? 20 senedir köyümüzde kooperatif var. Hiçbir icraatı yok. Ne bir kanal temizlemesi, ne bir kanal yapması, ne bir araç gereci, yerleri bile dahi yok. Yerleri bile, mektup gidecek yerleri dahi yok. Ben geçen iki yıl üst üste kendi, su vermediler, kendi imkanlarımla su motoruyla sulama yaptım. 500 litre mazot yaktım bu sene. Bu paralar toplanıyor.
Peki
Makbuz verilmeden toplanıyor. Bu paralar nereye gidiyor? Ne yapılıyor bu paralar? Hiçbir hizmet de yok. Ne kooperatifin ne bir araç gereci, ne bir odası, hiçbir şeysi yok. Paralar nereye gidiyor? Kimin cebine gidiyor bilmiyoruz.
sizden bu yıl para istediler mi?
İstediler.
Ne kadar istediler?
Dönüme 500.
Peki verdiniz mi?
Yok, su verilmedi ki bana vereyim.
Ha, su verilmediği için para vermediniz.
Yok. Su verilse zaten parayı vereceğiz. Su verilmedi.
Basmış pamuk.
Ya şunu çek Mustafa.
Şunu da fotoğraf olarak al.
Tarlanızda su nerede? Yakında var mı su?
Şöyle hemen yanında aşağı doğru su kanalı geçiyor. Alt taraftan da hemen su kanalı geçiyor. Şu üst taraftaki aşağıda mısır var. O sulanıyor. Benimkisi sulanmıyor. Su verilmiyor. Gelip suyu kesiyorlar.
Borcunuz
Borcum var iddiasıyla. Öyle bir borcum da yok.
Kurumuş kurumuş mu?
Kurumuş o kurumuş.
tarafa.
Hiçbir şey yaramaz. Hep kurbağa açmış.
Boş boş bu pamuğa ne yapsam boş artık.